23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bu tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi olarak kutlanabilir. Evet, 23 Nisan açılışını da yaptığımıza göre artık bu 23 Nisan'a özel videomuzu çekebiliriz. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bütün ürünlerimiz olgunlaştı ve ardından bu bayramda çok güzel geçecek eminim. Çocuk bayramımız çocuk armağanlara, yani tüm Büyük Millet Meclisi, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem açılış şeyi olarak kutlanıyor. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ve şimdi burada bütün ürünlerimiz olgunlaştı. Aa, stok yenilendi. Bir dakika, stoğa gidelim. Acaba neler geldi ona bakacağız.
Bir dakika, havuç var aşağıda. Oha, bambu gelmiş. Dur bambu alayım. 2 tane aldım. Aşağıda neler gelmiş? Mango yok. Bunlar hiç gelmeyecek galiba. Bir dahaki videolarda gelebilir. Ürünlerimiz olgunlaştı arkadaşlar. O yüzden şimdi gidelim tarlamızda bakın. Blueberry'lerimiz yetişti. Ondan sonra havuçlarımız, bal kabaklarımız, karpuzlarımızın hepsi olgunlaştı. Hepsi tam oldu. Bunların hepsini kendi emeğimiz yaptık. Bir de bugün yeni bir şey almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yeni su ağları aracı falan bahçeye fiskiye takacağız. Yani daha doğrusu Murat Ali yardım edecek. Tabii her zaman yanında olduğu gibi her zaman yardım ediyor. Çok seviyorsun. Arkadaşlar girelim bir stoğa bakalım yani. Stoğa yeni şeyler gelmiş mi? Hala gelmemiş arkadaşlar. 3 dakika var. Daha az önce almıştık. Havuç var, çilek var, blueberry var. Şu blueberry'den biraz alayım, sonra satarız. İyi bir para geçer elimize. Ondan sonra o bir şeyler alırız. Yeni eşyalar gelmiş. Bugün onları alacağım zaten. Tamam. Yağmur da yağıyor zaten. Ürünlerimiz hemen hızlıca olgunlaşır. Sonra satarız. Mesela bir dakika. Şuradan toplayayım ben birkaç tanesini satacağım. Acaba elimize kaç para geçer? Umarım fazla geçerler arkadaşlar. Yine de bir şey olursa falan. Aa, yanıma şey geldi. Aa, tohum şey attı. Tohum paketi satılıyor sanırım ya. Neyse onları bu videoda bakarız. Ne attı şimdi? Aa, elinde altın bir şey tutuyor. Oha, şuna bakın. Hii, hayvan kadar oldu. Bunların hepsini satacağım acaba. Kaç lira satacak? Merhaba, neyi satmak istiyorsun? Tüm inventory'mi satıyorum abi. Umarım. Oha, 1619 lira tuttu. İyi iyi. Yine de idare eder. Şurada Quest Giver yazıyor. Ne burası? Evet. Looking for some quest. Showman. Ha, burada görev şey yapıyorsun. Anladım. Ama bak bu görevler çok zormuş. Bu görevleri iyice atlatacak kadar seviye geldiğimizde bu görevleri yavaştan tamamlamaya başlarız. Tamam, şimdi gene gideyim bir şeyler alacağım. Yok bir dakika, karot diyor. Havuç alalım biraz. Strawberry, çilek alalım. Birazcık da blueberry alalım bence. Tamam, stokta artık yok blueberry. Hepsini ben aldım. Şimdi gidelim. Bu ne? He tamam, çilekleri koyacağız. Çilekleri şuraya bir koyalım abi. Olgunlaşmasını bekleyelim. Şimdi koy. Şu blueberry'yi de şuraya koy. Havuçu da koyacağız. Tamam, koyalım bunları. Bunların hemen hızlı olgunlaşmasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu ürünler hızlı olgunlaşırsa iyi bir para geçer elimize.
Şimdi gidelim. Oha, şurada coconut ağaçları var. Aa, bu neymiş böyle? Bu ne ya? Allah Allah, bir dakika. Easter Shop diyor. Ha, burada yumurta açma. I am Easter Shopkeeper. Golden Plates. He, Easter yani yumurta dükkanı. Burada görev tamamlıyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun. Anladım anladım. Neyse, bunları yapamam. Yapacak kadar zamanım da yok. Şu bahçeye gireyim. Oha, bir sürü ürün yetiştirmişler. Aa, bunun elinde şey var, neydi? Sulayıcı var. Sulayıcıdan alayım mı ya? Bence bitkilerim hızlı şey otur. Şey, hızlı yetişir yani. Gear Shop. Acaba buradan mı alıyoruz? Merhaba abla. Bugün şey almaya geldik. Aa, fiskiye var. Altın fiskiye. Aa, normal fiskiye var. Aha. Tamam, sulayıcıyı buldum. Yukarıdaydı. İşte bu. Bunu alacağım arkadaşlar. 50.000 para. Allah, hepsi gidecek. Tüm param gidiyor arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Evet. 50.000 param gitti. Şimdi şu bitkileri sulayalım. Hızlı büyüsünler. Ve hızlı yetişsinler. Tamam, havuçları sulayalım. Sonra elmaları, bambuları sulayacağız. Aha tamam, stok yenilendi. Hemen git git git. Umarım coconut gibi şeyler gelmiştir. Blueberry gelmiş. Yavaş. Aha, bir dakika, ne var burada? Orange tulip. Portakal ağacı. Coconut. Hii, coconut ağacı. Evet. Sonunda coconut ağacını buldum arkadaşlar. Tam zamanına yakalamışım. Yani iyi ki bu saatte oyuna girdim. 23 Nisan'da şu anda bu videoyu çekmekten onur duyuyorum. Bir dakika, bu neymiş? Orange, portakal ağacı. Portakal ağacının yetişmesini bekliyorum yani. Bu da coconut ağacı. Bu coconut ağacını da şuraya şey yapalım. Karpuzların yanına. Bu karpuzları satacağım. Satınca da sonra şey yaparız. Sulayayım ben bir bunları. Hemen hızlı yetişsinler. Çünkü galiba fazla para çıkıyormuş bir sandığım kadar. Blueberry'lerim de çok fazla olmuş. Şunları da birazcık sulayayım. Arkadaşlar şu anda arkadaş geldi. Fiskiye taktı şeylere, meyvelere. Ondan sonra bayağı bir teşekkür ettim ona. Bak altın fiskiye taktı. Bildirim ya, bitkilerimin hızlı büyümesi için. Oha, bak bak, bal kabağım hayvan kadar olmuş. Ondan sonra blueberry'lerim çok hızlı yetişiyor. Ona bak, şu bal kabağı var ya, en dev olan. Onu satacağım. Sattıktan sonra iyi bir para geçer. Bence 120 bin mi, milyon mu, milyar mı? Kaç geçerse onu alacağım.
Tamam. Evet, şu anda bitkilerimiz sulanıyor. Bitkilerimiz sulandığı zaman sonra da bu elma ağaçlarını da elmaları koparayım bu arada. Burada güller de var sanırım. Gülleri de satıyoruz. Bambulardan bir tanesini satasım var ama onlar uzamasını bekleyeceğim. Evet. Şu neydi? Bal kabağını alsam mı? Alamıyorum galiba. Alsam mı ya? Tamam. Got anything. Neyi satmak istiyorsun? Gene her şeyi satacağım abi. 1212 TL tuttu. Şimdi buradan gidelim. Ne alacağız? Bir bakalım. 4 dakika var daha stone yenilenmesine. Portakal ağacı yok. Mısır yok. Aha, karpuz var. Karpuzlardan aldım bir tane. Havuç var. Havuçlardan da aldım. Çilekten de aldım. Param bayağı azaldı. Param bayağı azaldı. Allah, bir şeyler yapmam lazım. Neyse. Paramız yeter daha. Eğer 4 dakikada çok harcarsak stok bitecek, benim de param bitecek. Tamam, çilekleri her zaman gibi şuraya koyuyoruz. Bitkilerim bayağı büyümüş. Tamam. Şimdi şu blueberry'yi koyayım. Blueberry'lerden koydum. Bayağı çok olmuş burada blueberry. Tam bir ev almalık paraya ulaştık sanırım arkadaşlar. Şu karpuzu da koyacağım da. Oğlum şu bal kabağından göremiyorum ki. Çok büyük bir dev yani pardon, tam söylemedim. Bal kabağı yetiştirmişiz. Domates. Domatesleri de şuraya koyuyorum bu arada. Domateslerim yetişmiş. Şu gül dediklerim şey domatesmiş. Havuçları da her zamanki gibi şuraya. Ha, ödüllendirilmişim, bir dakika. Havuçları da şöyle koyalım. Sonra da gider böyle şey yaparız. Şu kazma küreği ne işe yarıyor? He, söktüğümüz şeyleri alıyormuşuz. Tamam. Bu havucu satacağım. Dev gibi olmuş. Kaç para eder galiba bir tanesi? Tamam. Sattım. 22 para. İyi. Tanesi 22 liraysa o zaman bunu 10 ile çarp. 200 mü ne? 300 para falan ediyor. Bak, en bambunun yukarısına falan tırmanabiliyorum he. Çok dev. Bak, bambularım öyle bir uzamış ki. Aa, aşağı düştüm. Bahçeme biri girdi. Ne yapacaksın? Sakın meyveleri alma. Meyvelerimi zaten alamaz. Dev bir tane dev bir tane gal ya yine söyleyemedim. Bal kabağını gördü diye şaşırdı mı acaba?
Oğlum ne kadar dev bir bal kabağı yetişmişim. Tamam, bu sefer ne diyor? Ya görev yeri mi? Ya da yok, iptal ediyorum ben görev şeyini. Tamam abi, ben istemiyorum. Goodbye, görüşürüz diyor. Gear Shop'ta bu sefer param yetecek mi acaba şu fiskiyeleri almaya? Bir fiyatlarına bakalım. Aa, stokta yok. Stok yenilenince ikisi aynı anda yeniliyormuş. Meyve alma yerinde ve eşya yerinde. Tamam. Stok bir şey daha bakalım. Stok yenilenene kadar bekleyeceğim, bir dakika var daha. Neyse şu yok, şuraya değil. Bahçeme ışınlanayım. Of, tarlalarımız şu an altın fiskiye öyle bir çalışıyor ki çok büyümüş. Acaba kaç lira eder? Bu adam galiba yeni başlamış yanımdaki. Yanımdaki adam yeni başladığı için tarlasında daha yeni ürünler yetiştiriliyor. Kokonat ağacı yavaştan büyümeye başlamıştır. Ama çok yavaş büyüyor sandığım kadarıyla. Burası mük. Bu bahçedeki şeyin çalacak mı yoksa meyveleri? Meyveleri çalma. He tamam. Ama sulasa bile etkisi gelmiyor. Çünkü yani başkasının bahçesine şey yapınca bilmiyorum ya da bahçesini suluyor. Oyuncunun meyvesini al diyor. He, oyuncunun meyvesini almak 45 Robux. Her şey Robux. Adamın oha bal kabakları, pardon karpuzlar bile çok büyümüş. Tüm her şeyi çok büyütmüşler ya. Burada bahçede sadece çilek var, domates var. Tamam, kendimkine sınırdım. Bambu. Bambu. Ondan sonra bir dakika, stok yenilendi mi? Yenilenmesi az kaldıysa bekleyeceğim. Aa, 41 saniye var. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. 45 saniye sonra görüşürüz. 6 saniye. Ve 4, 3, 2, 1. Stok yenilendi. Stok yenilendi. Acaba neler gelmiş? Ama bunlar yok ki ya. Gelmemiş ki. Her zaman gibi klasik. Bunları bir dahaki oynadığımızda uygun zamanda yakalamamız gerekiyor. Neyse, çileklerden biraz alalım bari. Gelelim şeyimize. Tarlamıza. Bahçemiz acaba ne kadar büyümüş? Bir de oyun öyle bir zevkli ki hem 23 Nisan'da oynayınca çocuklarla acayip iyi oynuyorsun ha. Şu balkabağı da felaket büyümüş. Mısırlarımız da var. Mısırlardan üstünden zıplıyorum. Of, balkabağını gören çok çıldırıyor aga. Yanındaki çocuk gelmişti bir ara. Çok fazla şey yapmıştı. Balkabağın üstüne çıktı. Zıpladı. Uf, şu bambuya da tırmanalım biraz.
Tırman tırman. Çok uzamış. Resmen uzun bacak gibi olmuş. <laughs> Aa arkadaşlar, ben uzunum. İşte bakın. <laughs> Tamam, elma ağacı. Burada adamın bahçesi daha yeni yetişmeye başlamış. Yağmur yağınca çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem sulama aracıyla da daha hızlanıyor. Fiskiyeler şeyiyle. Ama benim bahçeme fiskiye koydu. Sonra çok şey oldu. He. Aa, fiskiyeler gitti mi yoksa kapalı mı? Kapanmıştır bence. Tamam, gene stoğa geldim. Ne alayım bu sefer? Gene havuç alsam. Tamam, havuç alıyorum. Gel. Bunları şimdi ekelim. Çok büyümüş zaten bunlar. Hepsini zaten teker teker satacağım. Çok para kazanacağım. Bunların hepsi şu anda tanesi bir 400-500'ü geçmiştir umarım. Blueberry'ler var. Şu blueberry'leri bir alalım. Blueberry, şu dev olanı alacağım. Tamam, neyse, bu kadar alayım ben. Good anything to sell. Neyi satmak istiyorsun? 90 para etmiş. Oha, blueberry'ler daha az. Şey yapıyorlar şu anda. Gel. Oha. Balkabağımı görünce şaşıran insanlar hepsi buraya gelecek. Oğlum, 45 Robux verirlerse benim şeyime kaçıracaklar balkabaklarımı. Tamam, bunu da dev olanı da alsam mı? Yok. Almıyorum. Neyse. Alayım şunları ben. Şu havuçları da alacağım. Bunların hepsi çok para ediyordur. Gel al. Bambulardan bir tanesini alsam mı? Yok. Elmalardan da al. Domates. Domates. Şimdi satmaya gidiyoruz. Inventory'mi sat dedim. Oha, 11.320. Oo, bayağı para çıktı valla. Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum çünkü buraya kadar çekebilirim. 23 Nisan Çocuk Bayramı'ndan dolayı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.